Herkese merhabalar. Günde bir dilim limonla nasıl zayıflanır? Bugün sizlere muhteşem bir tarif hazırladım arkadaşlar. Lütfen videoyu dikkatlice izleyin. Tüm püf noktalarıyla anlattım. Lütfen bu arada videomu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle bir tane limon kabuklarını güzelce yıkadım. Hani şöyle karbonat ve tuz güzelce kabuklarını ovun, durulayın. Daha sonrasında kuruladıktan sonra bu şekilde dilimler halinde kesiyoruz. Limonları dilimler halinde çok fazla kalın değil, orta kalınlıkta kesebilirsiniz arkadaşlar. Ve varsa içindeki çekirdeklerini de ayıklayın. Limonu bugün biz çok farklı olarak kullanacağız. Çünkü bu şekilde hazırladığımızda limonun etkileri 5-10 katına kadar çıkmış oluyor. Bakın ben içindeki çekirdeklerini ayıkladım ve şimdi limon dilimlerini bir tane buzdolabı poşetinin içerisine tek sıra halinde yerleştiriyorum. Dondurulmuş limon vücuttaki toksinleri daha hızlı bir şekilde gideriyor. Vücudu dinçleştirici etkisi bulunuyor. Stres ve ruhsal bozukluklara karşı da oldukça etkisi bulunuyor. Şimdi buzdolabının poşetine bu şekilde yerleştirdim ve buzdolabımın dondurucu bölümüne limonlarımı kaldırdım. Diğer taraftan 1 litrelik bir kavanozun içerisine şöyle ben 8-10 tane koyuyorum ama bendeki defne yaprakları küçük boy olduğu için sizdekiler büyük boysa 4-5 tane ekleyebilirsiniz. Boyutuna göre onu ayarlayın arkadaşlar. Ve şimdi üzerine kettle'da kaynatmış olduğum kaynar suyu bunun üzerine ekliyorum. Bunları kaynatma işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Demleme işlemiyle hazırlıyorum ben bugün. Ve bunun üzerine kapağını kapatıyorum. Ve su tamamen soğuyana kadar bu şekilde bunu bekletiyorum. Defne yaprakları vücudumuzdaki toksinlerin giderilmesinde, bölgesel yağların eritilmesi konusunda oldukça etkili. Sarkan göbek, kalın bacaklar, kol ve boyunda kalınlaşma gibi sorunlarınız varsa, kabızlık sorunu yaşıyorsanız bu çay tam da sizin için. Bu çayı üstelik bir kere hazırlıyoruz ve 4 gün boyunca kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu buzdolabına da götürdüm. Buzdolapta da soğudu. Dileyenler oda ısısında da kullanabilirler. Burada tercih tamamen size ait. Hatta bunu ısıtıp Bir bardak kadarını ısıtıp sıcak olarak seviyorsanız o şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi demini alan defne çayımı soğuk soğuk, bakın şöyle güzel bir karıştırdım. Hemen bardağımın içerisine aktarıyorum. Bu çay güne daha zinde başlamanızı sağlayacak arkadaşlar. Tokluk hissi veriyor ve aynı zamanda da mide ve bağırsakları da rahatlatma etkisi bulunuyor. Yaz döneminde bu şekilde dilerseniz soğuk tüketebilirsiniz. Tekrar belirtiyorum. Dilerseniz de sıcak olarak ya da oda ısısında ılık olarak da tüketilebilir. Defne yaprakları içerisinde kalabilir, çıkartabilirsiniz. Ben çıkartmıyorum, içerisinde bıraktım bu şekilde. Ve şimdi bakın dondurulmuş limonlarım benim artık hazır. Her gün bir tane bu şekilde dondurulmuş limondan yararlanmış olacağız. Zayıflamaya olan etkisi dondurulmuş limonda çok daha fazladır. Kilo vermeye yardımcı özelliği bulunuyor. Çünkü yağ yakma metabolizması C vitamini takviyesiyle daha iyi çalışıyor. Her sabah kahvaltılardan yaklaşık 30-35 dakika kadar önce bir bardak bu şekilde hazırlamış olduğumuz defne çayının içerisine bir dilim dondurulmuş limon ilave ediyoruz ve 5 dakika kadar o şekilde bunu bekletiyoruz. 5 dakika sonra bu çayımızı yudum yudum içiyoruz ve sonrasında bu limon dilimini de kabuklarıyla birlikte tüketiyoruz. Yarım saat sonra da kahvaltınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Kilo vermenizi oldukça kolaylaştıracak. Bu tarifi kimler deneyecek? Alta yorumlar bölümüne yazarsanız gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Hazırladığım kür, tekrar belirtiyorum, 4 günlüktür ve günde sadece bir kere içiliyor ve sabah kahvaltılarından yarım saat kadar önce içiliyor. 4 gün boyunca devam edebilirsiniz. 4 günden daha fazla devam etmek isteyen kişiler 10 güne kadar ara vermeden bu şekilde devam edebilirler. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Hamile ve bebeğini emziren, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullananlar ve malzemelere karşı hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.